İlkem Bey, öncelikle programımıza hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İlkem Bey, aslında burada neler yaptığınızı konuşacağız ama bunlardan önce biz sizleri tanıyabilir miyiz?
İsmim İlkem Duran. 1993 doğumluyum. Aslen Gümüşhaneliyiz, Karadenizliyiz. Burada yıkım faaliyetleri ana sektörümüz olmakla birlikte temel kazısı ve inşaat malzemesi grubunda da faaliyet göstermekteyiz.
Sizler burada neler yapıyorsunuz? Vermiş olduğunuz hizmet ve faaliyetler nelerdir?
Firmamız biz 1989'dan beri bu alanda faaliyet göstermekteyiz. Aile firmasıyız. Dededen babalara, babalardan bizlere bugüne kadar devam eden bir gelenek diyelim, öyle söyleyelim. Ana dalımız az önce de dediğim gibi bina yıkımı ve temel kazısı. Biraz riskli ama biz alışılmış bir gelenek diyeyim tekrardan. Her sabah şantiyeye gittiğimizde o tozu toprağı görmeye alıştık. İşimizi de zevk alarak yapıyoruz. Tehlikeli bir iş ama dediğim gibi memnuniyetle insanlara hizmet vermekten de onur ve şeref duyuyoruz.
Selçuk Bey, öncelikle programımıza hoş geldiniz.
Sizler de hoş geldiniz. Ben Selçuk Duran. İzmir Karşıyaka doğumluyum. 1985 yılında doğdum. Yaklaşık 20 yıldır inşaat sektöründe faaliyet gösteriyoruz. Duranlar İnşaat olarak hem inşaat malzemesi hem de inşaat yapımında faaliyet gösteriyoruz. İnşaat sektöründe kentsel dönüşüm anlamında yaklaşık 100 konut diyeyim teslimatımız oldu. Kazasız belasız şekilde vatandaşları mutlu memnun edecek şekilde teslimatlarımız oldu. Köklü firma olduğumuz için bizi tercih etmelerine sebep oluyor. En büyük avantajlarımızdan biri inşaat kısmında önceden harfiyatla başlayıp arkasından malzemede de uygun fiyatlarla müteahhit arkadaşlarımıza yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Aslında gönderimleri sağlarken en önemli noktalardan birisi de başlarına herhangi bir şey geldiği zaman ürünlerin sizler telafisini nasıl sağlıyorsunuz? Geri dönüşleri nasıl alıyorsunuz?
Ya şimdi şöyle söyleyeyim, zaten biz tuğla konusunda özellikle bu sıkıntıyı yaşıyoruz. Bazen çimento da oluyor. Torbanın patlaması oluyor, tuğlalarda kırıklık oluyor. Zaten gönderdiğimiz kamyonların içinde muhakkak ki bir fazlalık oluyor rakamsal olarak malzemelerin içinde. Bu sıkıntıyı aslında çok fazla yaşamadık biz. Çünkü teslimatlarda arkadaşlarımız tecrübeli. Teslimatları ona göre yapıyorlar. Malzemelere zarar vermeden. O şekilde rahatlıkla ulaşımlarını sağlıyoruz malzemelerinde. Gelecekle ilgili de açıkçası ben çok umutluyum. Sektörümüzde İş bakımından daha büyük projelerin ve piyasaların açılacağını düşünüyorum ilerleyen dönemde. Biraz ufak tefek sıkıntılarımız oldu yaklaşık 200 senedir. İnanılmaz sıkıntılı süreçten geçiyor inşaat sektörümüz.
Sektörü.
İnşallah bundan sonrası iyi olacak diye düşünüyorum. Ve bizim de aynı zamanda ileriye yönelik güzel projelerimiz olacak. Konut olarak, özellikle konut bakımından. Hedeflerimiz var. Hedeflerimizi yerine getirmeye çalışacağız inşallah.
Ne kadar güzel. Son olarak değerli izleyicilerimize neler söylemek istersiniz Selçuk Bey?
Kendimize güveniyoruz. Hem inşaat malzemesi, hem harfiyat, hem de inşaat yapımı konusunda müşterilerimizin isteklerine güçlü şekilde cevap vermeye devam edeceğiz. Size de tekrardan hoş geldiniz diyorum. Ayağınıza sağlık diyorum.
Çok teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz değerli bilgiler için ve bu yolda başarılarınız daim olsun.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.